Burası bir okul. Hayat gibi. Birkaç olumlama söylemek istedim. Bugün 24 Mayıs 2024 Cuma. Sevgili bilinçaltım, değişim ve dönüşüm başlasın. Bilinçaltımda bulunan, bilmediğim, fark etmediğim, hayrıma olmayan, hayatıma engel olan, hayatımın güzelliklerine, hayatıma güzelliklerin gelmesine engel olan, atalarımdan gelen ya da benim oluşturduğum hangi kök inançlarım varsa Rabbim sevgiyle fark etmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye, hayrıma olan inançları kaydetmeye niyet ediyorum. Daima korunur ve kollanırım. Güvendeyim. Sağlıklıyım, huzurluyum, mutluyum. Ruhumla, bedenimle, aklımla bir bütünüm. Bir bütün olarak sağlıklı olmaya niyet ediyorum. Her bir zerremin kıymetini bilmeye niyet ediyorum. Bana verilmiş nefes en büyük armağandır. Bu nefesi hakkıyla almaya, bu nefesi bedenime hakkıyla vermeye niyet ediyorum. Kendimi doğru ürünlerle beslemeye, dinlendirmeye, desteklemeye, öz sevgi, öz şefkat göstermeye, her türlü desteği kendime vermeye niyet ediyorum. Başka neler var? İhtiyacım olan alanlarda kendimi destekliyorum. Kendimi her halimle sevmeye, şefkat göstermeye niyet ediyorum. Kendimi şükür enerjisiyle beslemeye niyet ediyorum. Yaşam enerjimi sadece ve sadece Rabbimden almaya niyet ediyorum. İhtiyacım olan her şey tam da zamanında bana gelir. Zamanımı ve ömrümü hayrıma ve hayra kullanırım. Her daim bolluk, bereket ve zenginlik içerisindeyim. Bana akar. Varsa hastalıklarım, hastalıklarım bana şifa olsun. Hastalıklarımla gelen mesajları kolaylıkla ve sağlıkla görmeyi ve hastalığımı yine kolaylıkla ve sağlıkla yolcu edebilmeye niyet ediyorum. Daima seviyor ve seviliyorum. Direnmeyi bırakıyorum. Ey bilinçaltım, ben kendime direnmeyi, Rabbime direnmeyi, hayata direnmeyi, akışa direnmeyi bırakıyorum. Tuttuklarımı, tutunduklarımı, bağımlılıklarımı bırakıyorum, direnmeye bırakıyorum. Ben akışta olmayı seçiyorum. Rabbim, ben senin akışına teslim olmaya niyet ediyorum. Rabbim, senden gelen bütün güzelliklere, armağanlara, mutluluğa izin veriyorum. Bunları almak için izin veriyorum. Almak da vermek kadar güvenlidir ve ben buna layığım. Bana gelen her şeyi nezaketle ve şükürle kabul ediyorum. İzin veriyorum. Kendim olmak için kendime izin veriyorum. Elif Yersel, sevgiler.